Marvel bu yıl New York Comic Con iki bin yirmi beş sahnesinde evrenin merakla beklenen dizileri hakkında birçok yeni bilgi paylaştı. Fragmanlar, geri dönüşler, yeni karakterler ve iki bin yirmi altıya yön verecek sürprizlerle dolu bir panel gerçekleştirdiler. Hazırsanız Vision'dan Spider-Man'e, X-Men'den Daredevil'a kadar her şeyi tek tek konuşuyoruz. İlk büyük haber Spider-Man cephesinden geldi. Marvel animasyonunun sevilen dizisi Your Friendly Neighborhood Spider-Man ikinci sezonuyla iki bin yirmi altı sonbaharında Disney Plus'a dönüyor. Yeni sezonun en dikkat çekici tarafı Peter Parker'ın geçmişine daha karanlık ve kişisel bir yolculuğa çıkacak olması. Hatırlarsanız ilk sezon finalinde Peter'ın babası Richard Parker'ın aslında hayatta olduğu ortaya çıkmıştı. Ve bu sezon tam da oradan, o hikayenin göbeğinden devam edecek. Ama asıl konuşmamız gereken bu sezon göreceğimiz Venom. Panelde yayınlanan özel fragmanda Peter Oscorp'a geri dönüyor ve Norman Osborn'la tehlikeli bir anlaşma yapmadan hemen önce Symbiote'le karşılaşıyor. Bu olay muhtemelen sezonun merkezinde olacak gibi duruyor. Ayrıca Charlie Cox tarafından seslendirilen Daredevil da bu sezonda yer alacak. Panelde gösterilen fragmanda ayrıca Gwen Stacy'ye de bir ilk bakış sunmuşlar. Fragmanda Peter sana nasıl seslenmeliyim diye sorduğunda Gwen çok basit bir şekilde Gwen cevabını veriyor. Marvel'ın televizyon ve animasyon departmanının başında bulunan Brad Winderbaum panelin sonunda Venom hayranları bu dizi için heyecanlanmalı şeklinde bir açıklama yaptı. Sırada nostaljiyle hype'ı aynı anda zirveye çıkaran bir başlık var. X-Men doksan yedi. Panelin en coşkulu anlarından biri de buydu. Çünkü Eric ve Julia Lewald sahneye çıkarak yalnızca ikinci sezonu duyurmadılar, aynı zamanda üçüncü sezonun da geliştirme aşamasında olduğunu resmen doğruladılar. Panelde gösterilen fragmanda karşımıza çıkan ilk şey Apocalypse karakteri. Mutantların en tehlikeli düşmanlarından biri resmen geri dönüyor. Fragman ayrıca ekibin geçmişe ve geleceğe dağılmış halde olduğunu, yani aslında ilk sezon sonunu tekrardan bizlere gösteriyor. Amaçları tekrar kendi zaman çizgilerine, yani doksanlara dönmek. Bu Bishop'un ağzından net bir şekilde anlatılıyor. Jean ve Scott'ın oğlu Nathan Summers da artık bir çocuk değil, bir genç olarak karşımıza çıkacak. Bu da serinin tonunun bir adım daha olgunlaştığına dair bir işaret. Lewald ikilisi ayrıca ikinci sezonun finalinin üçüncü sezon için çok büyük bir zemin hazırlayacağını özellikle vurguladı. Yani bu sezon yalnızca bir devam hikayesi değil, uzun vadeli bir mutant anlatısının yeni halkası olacak. X-Men doksan yedinin ikinci sezonu iki bin yirmi altı yazında Disney Plus'ta yayınlanacak. Ve gelelim panelin en çok alkış alan, benim de en çok heyecanlandığım bölümüne. Daredevil Born Again ikinci sezon paneli. Paneli Charlie Cox ve Krysten Ritter'ın katılımıyla sundular. Videolardan gördüğüm kadarıyla salondaki insanlar kafayı yemiş durumda. Çok da haklılar. Ayrıca Krysten Ritter kırk üç yaşında. Ben daha yaşlı duruyorum. Nasıl bu kadar genç gözükebilirsin ya? Neyse, gelelim dizinin ikinci sezonu ile ilgili detaylara. Öncelikle panelde çok spoiler vermeseler de Daredevil Born Again ikinci sezonunun Önümüzdeki iki bin yirmi altı yazında vizyona girecek Spider-Man Brand New Day filmiyle bazı bağlantılar olduğunu açıkladılar. Daredevil'ın M C U'ya dahil edilmesi ve Punisher'ın Spider-Man filminde yer alacak olmasından dolayı zaten bunu az çok tahmin ediyorduk. Panelde ayrıca ikinci sezona dair ilk fragman da gösterildi. Fragman Matt ve Karen'ın yıllar sonra yeniden bir araya geldiği bir sahneyle başlıyor. İkiliyi milkshake içerken ve öpüşürlerken görüyoruz. Ben ilk sezon incelemelerinde de dile getirmiştim. Daredevil'ın Netflix erasında Matt ve Karen zaten bir ilişki yaşamaya başlamış fakat sonrasında arkadaş kalmanın daha mantıklı olduğuna karar vermişlerdi. Şimdi neden tekrardan ikiliyi bir romantik ilişkiye koyduklarını asla anlamadım. Ben her ne kadar bunu sorguluyorsam da salonda bulunan hayranlar şu açıklamayı yapmışlar. İkili arasındaki o eski elektrik, o romantik gerilim resmen ekranı sarmış. Ama bu huzur uzun sürmüyor çünkü fragmanın devamında Daredevil bir tür sonik saldırıya uğruyor. Bu saldırının neyle bağlantılı olduğu bilinmiyor ama yeni bir tehdidin çok net bir sinyali olduğunu söyleyebiliriz. Wilson Fisk cephesinde ise işler daha da sertleşiyor diyebiliriz. Çünkü Fisk'i yer altında kurduğu kendi hapishanesinde antrenman yaparken görüyoruz. Ki hatırlarsanız ilk sezonun final sahnesinde biz Punisher'ın yani Frank'in bu hapishanelerde tutulduğunu görmüştük. İlk gösterilen fragmanda Fisk'i boks yaparken göstermeleri ayrıca onun sadece iktidar pozisyonunun daha da sağlamlaştığını değil, aynı zamanda bildiğimiz Fisk'e de geri döndüğünün habercisi. Ve evet, tüm dedikodular doğru. Fragmanda Foggy'ye de bir sahne ayrılmış. Bana daha çok flashback sahnesi gibi hissettirdi. Ben flashback olacağını düşünüyorum ama çizgi romanlarda Foggy'nin sahte ölümünün planlandığı, Matt'in Foggy'yi ölü sandığı fakat daha sonrasında geri döndüğü olaylar var. İkinci sezonda buna girişirler mi bilmiyorum ama en azından şimdilik Foggy'nin ikinci sezonda görüleceğini biliyoruz. Ki zaten Foggy'nin ölümü Matt'in karakter gelişiminde önemli bir kırılma noktası olmuştu. Hatta etkilerini ilk sezonun sonunda hala görebiliyorduk. Belli ki en yakın arkadaşının ölüm trajedisi ikinci sezonda da Matt için büyük bir yere sahip olacak. Bunlar çok güzel detaylar ama bence en büyük etkiyi yaratan sahne ikinci sezon çekimlerinin başladığı dönem dizide olacağı onaylanan Jessica Jones'un dönüşü. iki bin on dokuzdan bu yana ilk kez Marvel evrenine dönen Krysten Ritter sahnede sette olmak çok gerçek dışıydı ve hiç zaman geçmemiş gibi hissettirdi şeklinde bir açıklama yaptı. Fragmanda da Jessica'yı sokakta bir kavga sahnesinde görüyormuşuz. Ayrıca dizi ekibi sahnede New York'u savunacak bir ekip kurma fikrini gündeme getirince elbette ki Defenders Reunion söylentileri de iyice alevlendi. Luke Cage ya da Iron Fist bu fragmanda yoktu ama bu hikayenin Defenders'a kapı araladığı artık neredeyse kesin. Zaten ilk sezon finalinin incelemesinde de bundan bahsetmiştik. Jessica Jones benim Netflix dönemi Marvel'ının en sevdiğim işlerinden biriydi. Ayrıca Matt'le olan dostlukları da çok hoşuma gidiyordu. Daredevil Born Again'in sonunda Fisk'in kesin bir güç elde edişiyle birlikte şehri kurtarmak için Jessica Jones gibi dostlara ihtiyacımız olacak. Onu ikinci sezonda görmek için sabırsızlanıyorum. Fragmanın sonunda da Vincent Battle'ın canlandırmış olduğu Bullseye'ye bir bakış sunulmuş. İzleyicilerin söylediğine göre ilk sezon gördüğümüz kostümünden farklı bir kostümle karşımıza çıkacakmış. Daredevil Born Again ikinci sezonu Mart iki bin yirmi altıda yayınlanmaya başlayacak ve tabii ki yine tepkili incelemelerle burada diziyi konuşuyor olacağız. Panelin sürprizlerinden biri Wonder Man dizisiydi. Başrolde Yahya Abdul-Mateen ve Sir Ben Kingsley'nin olduğu dizi tüm sekiz bölümüyle birlikte yirmi yedi Ocak iki bin yirmi altıda yayınlanacak. Dizinin fragmanı resmi bir şekilde yayınlandı. Ben linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım ama gelin kısaca bir diziye bakalım. Wonder Man, Simon Williams isimli ana karakterimizin oyuncu olarak Hollywood'da kariyerini yükseltmeye çalışmasını konu alacak. O bir süper kahraman değil. O sadece Wonder Man isimli kurgusal bir karakterin film reboot'unda başrol kapmaya çalışan bir aktör. Fragmanda ve paylaşılan ilk posterde süper kahraman yorgunluğu fikrinin işlendiğini görüyoruz. Marvel M C U içindeki filmlerin bolluğuyla ve Hollywood'un sürekli devam eden yeniden yapım kültürüyle resmen dalga geçiyor. Fragmanda Simon'ı auditionlarda zorlanırken ve sektörde kabul görmeye çalışırken izliyoruz. Iron Man üçten hatırlayacağımız Sir Ben Kingsley de bu diziyle birlikte Trevor Slattery rolüne geri dönüyor. Trevor yıpranmış bir aktör olarak Simon Williams'ın akıl hocası yani mentoru haline geliyor. Bu iki zıt karakter arasındaki kaotik ve komik dostluk, Slattery'nin Iron Man üçten beri süregelen oyunculuk geçmişiyle dizinin mizah dengesini kuracak gibi gözüküyor. Dizinin büyük bir kısmı Simon'ın süper kahraman rolünü almasına odaklanacak olsa da çizgi romanlardaki gibi bir yol çizilirse Simon'ın laboratuvar kazası sonucu gerçek iyonik güçler kazanma ihtimali de çok yüksek. Zaten dizinin Trevor'ı sahte mandarin olarak kullanan Iron Man üçten hatırlayacağımız A I M ile bağlantılı iyonik radyasyon tehdidi içeren bir suç planını araştıracağı da gelen bilgiler arasında. Benim dizi hakkında çok büyük beklentilerim olmasa da fragmanı gayet keyifli buldum. O halde gelelim panelin büyük finaline. Vision Quest dizisi sonunda iki bin yirmi altı yılında seyirciyle buluşacak ve dizi WandaVision Agatha All Along üçlemesinin son halkası olacak. Diziyle ilgili detayları paylaşmak üzere sahneye gelen Paul Bettany dizinin konusuyla ilgili şu açıklamayı yaptı. Bildiğimiz Vision, iki bin yirmi birdeki WandaVision sırasında Wanda Hex'inde olan her şeyde dahil olmak üzere Beyaz Vision'a tüm anılarını aktarmıştı. Ama Beyaz Vision bu anılarla duygusal bir bağ kuramıyor. Bu dizi onun kendi kimliğini bulma yolculuğunu aynı zamanda da insanlıkla bağ kurmaya çalışmasını anlatacak. İlk fragman sadece New York Comic Con izleyicilerine özel olarak gösterildi ama içeriden gelen bilgilere göre dizi tıpkı WandaVision gibi hem duygusal hem de ürkütücü bir tona sahip. İzleyiciler Vision'ın sanki kafasının içinde bir simülasyon yaşadığını söylüyor ve fragmanda bir ses yankılanıyor. Sen onun ayak izlerini takip eden bir hayaletsin. Bu sesi James Spader'ın Ultron olarak söylediği düşünülüyor. Dizide Tony Stark'ın yapay zeka sistemleri de insan formunda karşımıza çıkacak. Yani Jarvis, Friday, Edith, Doom E N E Bildiğimiz kadarıyla Jarvis rolünde James D'Arcy'yi, Edith rolünde de Emily Hampshire'ı izleyeceğiz. Ve dizinin belki de en heyecan verici detayı Tommy Maximoff'un dizide yer alacak olması. Bu, Maximoff ailesi hikayesinin yeni bir döneme girdiği anlamına geliyor. Hatırlarsanız Agatha All Along finalinde Billy kardeşini aramak için yola çıkmıştı. Vision Quest'in duygusal zirvesinin bu kardeşlerin yeniden bir araya gelmesi olabileceğini tahmin etmek zor değil. Ama Wanda hala ortada yok. Doctor Strange in the Multiverse of Madness finalinde akıbeti belirsizdi. Bu yüzden Vision Quest büyük bir sürprizle Scarlet Witch'i geri getirirse işte o zaman iki bin yirmi altının en büyük Marvel anlarından biri olabilir. Ama ben diziyle Wanda'yı geri getireceklerini çok düşünmüyorum. Ayrıca yapılan açıklamalardan anladığımız kadarıyla Ultron'un Wanda'ya dair takıntısı yeniden gündeme gelecek. Bu da dizinin duygusal dozunu daha da arttıracak gibi görünüyor. Dizi Vision'ın anılarıyla bağ kurma hikayesini Wanda'ya duyduğu aşk üzerinden işleyebilir. Bu durumda Ultron'un Wanda takıntısı Vision'ın içerisindeki bazı duyguları uyandıracaktır. Marvel iki bin yirmi altıya yalnızca yeni projelerle değil, anlatı bütünlüğünü yeniden kurmaya çalışan dev bir planla giriyor gibi gözüküyor. Önümüzde Doomsday'e doğru uzanan bir süreç var. Ancak anladığım kadarıyla televizyon tarafında daha kişisel, daha derin ve daha insani hikayelere odaklanmak istiyorlar. Matt Murdock karanlıkta adalet ararken Vision kimliğini arıyor olacak. Hepsi kendi hikayelerini anlatıyor olsa da bir yandan da büyük bir tabloya hizmet ediyorlar. Peki siz en çok hangi duyuruya heyecanlandınız? Ultron'un dönüşü mü, Daredevil ve Jessica Jones'un yeniden buluşması mı, yoksa Venom'lu Spider-Man animasyonu mu? Hepsini yorumlarda konuşalım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.